Adnan Bey'in hesabından başka bir hesaba para aktarılmış. Adam benim haberim olmadan böyle bir şeyi nasıl yapabilirsiniz diyor.
Biz öyle bir şey yapmadık ki.
Kim yaptı peki o zaman? Hani ilk hatayı nerede yaptık biz? Bu yatırım fikri nereden çıktı? Bizim onu bulmamız lazım.
Bilgi işlemdeki Galip Gündoğdu'ymuş. Bir süredir şirketin veri tabanına girip kendi hesabına para aktarıyormuş. Küsuratlarla oynamış aylardır. Tabii küçük meblağları aktardığı için de şimdiye kadar gizleyebilmiş kendini.
Serhan Aksak, avukatın geldi.
Sabah akşam düşünüyorum. Yine de çıkamadım işin içinden. Ben bir türlü çözemiyorum. Rıza'dan haber var mı?
Yok. O da ortak olarak en az sizin kadar zanlı. Ülkeye giriş yaptığı an alınır. Kaçıyor.
İşte kaçmaması lazım. Ya bu bizi boş yere daha çok suçlu gösteriyor.
Öyle de işte
Ha, yani gelsin senin gibi yatsın mı diyorsun öyle mi?
tutuksuz yargılanma için üst mahkemeye dilekçemizi verdik. Dava yarın. Bakacağız.
Yarın beni kaç gibi alırlar?
Bu usul davası. Sizi dinlemeyecekler. Serhan Bey, sunduğum gerekçeler üzerinden tutuksuz yargılanıp yargılanmayacağınıza karar verecekler.
Mile nasıl? Merve'yi mi?
Merve Hanımlar iyiler. Ziyarete gelecekler zaten. Ama onun öncesinde size bir şey gönderdiler. Normalde yasak ama özel bir izinle.
Babacığım dön artık seyahatten. Seni çok özledim. Birlikte bebek evimle oynayalım.
Dansını dansını da anneciğim.
Heh, bak baba.
Süre doldu.
Rıza.
Efendim?
Hayırdır sen böyle sabah sabah? Buraya böyle erken gelmen pek vaki değildir.
Canım işte akşama birkaç müşteriyi maça götüreceğim. Kombineler masamın üzerine kalmış. Gireyim onları alayım.
Bu işi Rıza yaptı. Rıza en az benim kadar yetkili. O yapmış olabilir mi?
Bilmem. Yani teknik olarak yapmış olabilir. Ama Rıza Bey işlerle pek ilgilenmezdi.